Fenerbahçe! Bu hareketi engelleyemezler. Şampiyon Fenerbahçe olacak.
Bu takımın ilacı Aykut Kocaman. Başkası olamaz.
Teşekkür ederiz.
Taraftar kendini kaybetmiş. Herkes bitmiş ya. Herkes bitmiş.
Abi komple değiştirmemiz lazım. Vallahi kulübü kapatsınlar ya. Fenerbahçe'yi kapatsınlar. Biz de üzülmeyelim, onlar da üzülmesin. Herkes yoluna devam etsin.
Şampiyon mu olmak istiyorsun? Etli ekmek ye.
Oo, beyler bir saniye. Oo. Bir saniye.
Yakışıklı adam hoş geldin.
Eyvallah. Padişah el değiştirdi. Sefir Fenerbahçe. Bir A çıkıp diyor ki, bir A çıkıp diyor ki Beşiktaş'tan biz Sefir'e boyun eğmeyiz diyor. Boyun eğmeyenin ne olur? Sarı, lacivert, en büyük Fenerbahçe. Tekrar söylüyorum, 2 hafta sonra Beşiktaş'tayız. Bak, Kartal'ı inletmeye geliyoruz. Yuvaya sokmaya geliyoruz. Gerçekten biz, bir saniye beyler. Biz TEDESCO olsun, Saadettin Saran olsun. Biz onlara gönül vermiyoruz. Bizim davamız 100 yıldır devam ediyor. Bizim davamız burada. Bizim davamız burada. Bizim davamız burada. Bizi engelleyemezler. Bu hareketi engelleyemezler. Şampiyon Fenerbahçe oldu. 1, 2, 3. Fenerbahçe! Fenerbahçe!
Şampiyon Fenerbahçe.
Bak benim yaşım 24. Hayatım boyunca ilk defa maça geldim bugün. Ve geldiğime bin pişman oldum abi.
Neden?
Abi bu oyunla, bu hocayla bu şampiyonluk gelmez abi. Gelmez abi.
Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Ben Rize'den geliyorum. Bugün Fenerbahçe izlemeye geldim.
Hoş geldin.
Şimdi burada bütün arkadaşlarım, renktaşlarım belli başlı sorunları söyledi. Oyun olsun, hoca olsun, TFF olsun, MHK olsun. Ben burada bambaşka bir konuya değineceğim.
Buyurun.
Ben şimdi burada tribündeydim. Şimdi bütün renktaşlarımın niyetinin hepsinin temiz olduğunu düşünüyorum. Ama bizim bir sorunumuz da tribün içi. Tribünlerin gerçekten düzelmesi lazım. Biz bugün 2-1 maçı kazanıyoruz. Son dakika, son 5 dakika falan bizim rakip takıma ıslıkla sahayı boğmamız lazım. Top bize geçtiğinde takımımızı itelememiz lazım. Maç 2-1, top bizde, bizim yani tribün grubumuz Beşiktaş'a beste giriyor. Abi bizim maçımız şu an Beşiktaş değil. Beşiktaş 2 hafta sonra. Biz orada ne olur? Biz bu yani yapmazsak burada 2 hafta önce, 3 hafta önce burada İrfan Can'ın yediği golü yeriz. Maç 2-2 biter. Aynı şey olur.
Bizim öncelikle yani bir sorunumuz da burada top bizdeyken takımı itip top rakipteyken takımı boğmamız lazım. Rakip takımı boğmamız lazım. Yani bir iki sonraki haftaki rakiple ilgili tezahürat yapmamamız lazım. Bir sorunumuz da budur ama diğer sorunlar da var tabii. Oyun içi olsun, MHK TFF olsun. İnşallah hepsini çözeriz. İnşallah şampiyonluğa ulaşırız.
Teşekkürler ederim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bugünü?
Karagümrük yandı gibi görünüyor. Fenerbahçe'nin son zamanlarda performansı biraz düşük olsa gibi de düşük hali bile birçok futbol takımından çok çok iyi. Maç bitti sayılır.
Evet.
Karagümrük kırmızı kart yedi ama hakem düdüğü çalmadan belli olmaz. Fenerbahçe iyiye gidiyor.
Peki Fenerbahçelilere son bir mesaj var mı?
Şampiyon mu olmak istiyorsun? Etli ekmek ye.
Sevenlerinize bir mesaj var mı?
Var.
Kameraya doğru.
Asla pes etmeyin. Bugün Toprak Razgatlıoğlu şampiyon oldu. Pes etmezseniz hayallerinize ulaşırsınız. Buradan Chobani Stadı'ndan herkese selam gönderiyorum.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah, sağ olun.
Çok hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Abi olmaz ya. Vallahi böyle gitmez abi. Abi ilk yarı yine iyiydi ama ikinci yarı olmadı ya.
Evet.
İkinci yarı abi. Abi kırmızı kart falan yediler ama bu takımda ruhu yok abi. Ruhu yok.
Ne olması lazım sence düzelmesi için?
Abi teknik direktörün acilen bir ayar çekmesi lazım. Hani değişiklikler falan filan. Hızlı olsun, erken olsun abi. Bir bekletmesinler.
Perşembe günü Avrupa maçı var. Var mı bir tahmin?
Stuttgart alırız. Alırız alırız.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Rica ederim. Sağ olun.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Ben Fenerbahçe'nin artık kısır bir takım olduğunu düşünüyorum. Geri pas, yan pas, aynı bundan Aykut Kocaman dönemine döndük. Tedesco'nun direkt istifa etmesi lazım bu maçta sonra. Saran da böyle devam ederse onun da ömrü çok uzun gözükmüyor. Görüş ve düşüncelerim bu kadar.
Perşembe Stuttgart maçı var. Ne bekliyoruz?
Valla Stuttgart bu oyunla bizi yener gibi geliyor. Çünkü Almanya'da çok dinamik bir takım.
Doğru.
Fenerbahçe bu böyle devam ederse ne Avrupa'da ne ligde hiç şansımız yok maalesef.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eyvallah.
Dikkat et kendine. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Bugünüm abi. Maç daha bitmedi değil mi şu an?
Evet.
Bakar mısın dışarıya? O taraf çıktı. Benim kuzeydeydim ben.
Evet.
Kuzey bomboş. Maç bitmeden bir kere herkes çıktı. Ruhsuz bir takımız. Hiç kimsenin şampiyonluğa karşı bir inancı yok. Her hafta sonu geliyoruz buraya. Gelmek de istemiyoruz bu arada ama ayağımız getiriyor bizi.
Ne olması lazım düzelmesi için?
Ne olması lazım abi biliyor musun? Yönetimin de değişmesi lazım. Futbolcuların da değişmesi lazım. Bizim de değişmemiz lazım. Taraftar olarak da değişmemiz lazım.
Ne olması lazım?
Abi komple değişmemiz lazım. Vallahi kulübü kapatsınlar ya. Fenerbahçe'yi kapatsınlar. Biz de üzülmeyelim, onlar da üzülmesin. Herkes yoluna devam etsin.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Abi maçı izledim.
Evet.
Gerçekten var ya abi rezillik ya.
Niye böyle?
Abi ya ben maçı kazandığıma sonra sevinemiyorum ya.
Neden?
Ya abi sağ sol geri yani başka bir şey yok ya. Vallahi geri.
Perşembe günü var mı bir ümit? Avrupa maçı var Stuttgart.
Ya abi takım komple değişmesi lazım ya. Hani oynadığı oyun olsun, şey olsun. Hani taraftar mutlu değil. Takım oyun yok ortada.
Hani bilmiyorum ya.
Teşekkür ederim.
Hoca desen TEDESCO mu Sodexo mu ne abi?
Evet.
Yok abi, onun gitmesi lazım acil ya.
Teşekkür ederiz. Üzme kendini.
Taktik yok ya, oyun yok ya. Vallahi. Ya izledim, kahroldum ya.
Üzme kendini. 3 puan 3 gol neler düşünüyorsun?
Ya sevinçliyiz tabii, puan kazandık.
Doğru.
Aradaki fark azalıyor puan durumu.
Doğru.
Tekrar dediğim gibi yani yeni transferlerin yapılması lazım. Yani oyuncuların bir değişikliği olması lazım. Mert Hakan'la Talisca ile olacak bir işler değil yani. Başkanımızdan mutluyuz. İnşallah başarıların devamını diliyoruz. İnşallah güzel bir gelecek vaat ediyor bize. Bu kadar yani söyleyeceklerim.
Perşembe günü Stuttgart maçı var. Neler düşünüyoruz?
Tabii inşallah kazanacağız diye umuyorum. 2-1 yani skor yazarım ona. Destek olacağız. Buraya geleceğiz yine. Taraftarlarımızdan istediğim yani gelsinler buraya destek olsunlar. Bu kadar yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendine iyi bak. Beyler 3 puan 3 gol neler düşünüyoruz?
Abi yani adamlar 10 kişi kaldı. Son dakika galiba bir tane attık ama abi öyle olmaz yani. Haftaya Stuttgart'ta maçımız var. Bizi Avrupa'da affetmezler. TEDESCO değişik bir oyun oynatıyor. Tedesco'dan hiç ümidim yok abi. Şu an ümitsizim yani haftaya Perşembe günü Stuttgart maçı için.
Gel yakışıklı, ver mesajını.
Abi maç hakkında yorum yapmayacağım ama ben her zaman İsmail Kartalcıyım. 5 sene sonra da 10 sene sonra abi gelsin ya.
Var mı ona mesaj?
Baba geri gelsin abi.
Abi gelsin.
Baba geri gelsin.
TEDESCO ile falan olmaz abi. Bak bir maç daha iki maç daha yürütür ama olmaz.
Abi al abi al. İsmail Kartal abi.
Olmaz. <laughs> Olmaz abi.
Göster kameraya doğru.
Baba abi bizim.
Abi olmaz.
Var mı son mesajlar?
Abi İsmail Kartal gelsin. Nokta yani.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Fenerbahçe'den 3 puan. Neler düşünüyoruz?
Abi öncelikle takımda hala yetersizlikler var. Forvet hattında çok büyük sıkıntılarımız var. Kadro dışı kalan oyuncular var. Kalması gereken oyuncular var. Örneğin Mert Hakan Yandaş. 5 senedir bu takımda yatıyorlar. Diğer ikisi zaten kalması gerekiyordu. İrfan Can Kahveci gibi bir oyuncunun 5 senedir burada ne işi var? Daha sonra teknik eksiklikler var. Çoğu konuda TEDESCO iyi oynatıyor olabilir. Lakin pas oyunun dışında çok bir artısı yok Tedesco'nun. Duran toplar olsun, şey olsun. Yani penaltı konusunda penaltıcımız bu takımın Anderson Talisca olmamalı. Daha yetenekli bir ayak olmalı. Bunu düşünüyorum abi.
Yakışıklı senden de alalım.
Ya ben şöyle söyleyeyim. TEDESCO bu takımı oynatamıyor. Ligi bilmiyor. Ligi bilmeyen adamı Eylül'ün kaçında getiriyorsun? Saadettin Saran başkanıma söylüyorum buradan. Bize Türk hoca lazım. Lütfen Türk hocayı getir artık.
Teşekkür ederim. Değerlendiriyorsun 3 puanı.
Çok rezil bir takım.
Çok eleştirildi bugün.
Bundan sonra Fenerbahçe kız futbol takımını seyredeceğim.
Neden?
Çok rezil bir takım.
Ne olması lazım düzelmesi için?
Teknik adamın bir kere gitmesi lazım. Nereden buldularsa bilmiyorum. Bedavaya mı buldular, ne yaptılar? Böyle bir takım görmedim.
Var mı bir hoca adayı?
Seneler sonra geliyorum. İlk defa geliyorum. Yarın da yaş günüm ama böyle kutlamak istemiyorum.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Abicim doğum günü kutlu olsun.
Geldik. En son hangi Alanya maçına gelmiştim.
Gel.
En son kardeşim zaten kuzenimle geldim.
Hatırlatırsınız gel. Beyler kameraya doğru hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
3 puan 3 gol nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi 3 puan 3 gol ama ortada sıfır oyun. Hiçbir şekilde Hiçbir set hücumu olmadan şansa bağlı alınmış bir 3 puan. Yani bu takımın bir taktiği yok. Bu takımın bir hocası yok. Bu takımın bir oyunu yok. Bu takımın orta sahası yok. Bu takımın stoperi de yok doğru düzgün. Ama işte bir yere kadar anca bu şekilde oluyor abi. Bu kadroyla, bu oyunla bu skor bence şaşırmamalı yani.
Sizden de alalım.
Abi ben bu arkadaş oyunla ilgili konuştu. Ben de stadyumla ilgili konuşayım, daha doğru olur. Stadyumda birlik beraberlik kavramı bence sıfır. Spor Toto ayrı bir şey söylüyor, Migros ayrı bir şey söylüyor, Maraton tribünü apayrı bir şey söylüyor, Fenerium tribünü apayrı bir şey söylüyor ve herkes bir şey söyleyince ortalık karışıyor. Yani bizim tribünü lideri mesela kim?
Kadıköy asla bu değil abi. Kadıköy asla bu değil. Yani
Eskiden siz daha iyi bilirsiniz, bizden büyüksünüz. Kadıköy cehennemi diye bir sistem vardı. Ya bizim babalarımız, dedelerimiz burayı cehennem diye adlandırıyordu. Yani biz o Fenerbahçe, ben burada oturuyorum abi. Eskiden ben evde otururken stadyumda bizim ev burada titriyordu abi. Ev titriyordu. Ev öyle bir şeydi ki yani bir spor vardı bizde abi. İptal ettik. Gol çünkü önce geliyor. Bitti yani, böyle bir şey yok abi. Taraftar kendini kaybetmiş. Herkes bitmiş ya. Herkes bitmiş.
kimsenin ruhu yok. Kimsenin kimsenin yüzüne bakmaya mecali yok.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Rica ederiz abi.
Allah'a emanet. Gel, hoş geldin, gel.
Abi bu takıma hoş bulduk. Yıldız mıldız hepsi boş abi. Bu takıma genç oyuncular getirecekler. Hırslı. Çünkü yıldızlar kaç senedir getiriyor, hiçbir şey yapamıyorlar. Teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Değerlendirme falan nesi var Allah aşkına.
Ne istiyorsan söyle.
Yıllardır geliriz buraya. Ben 35 yaşındayım. Ben böyle rezil bir futbol görmedim. Olmaz yani. Ya Fenerbahçe ne olması lazım?
Ne olması lazım?
Ne bileyim, Saran'dan bir şeyler bekliyoruz. Var mı bir şey, organizasyon bir şey?
Sen daha iyi bilirsin.
Yok. Aynen, göremedik daha henüz.
Tedesco'nun gitmesi lazım.
Alacağım abi seni.
Evet, devre arasını bekleriz. Eyvallah, bekleyelim. Hadi bu seneyi de hiç edelim bunun için. Ama bu seneden sonrasında kimse gözü tanımaz bu taraftar. Yazık yani, bunca insana yazık. Yani yendiğimizin hiçbir umudu yok, şeyi yok.
Bence TEDESCO İLE olmaz bu iş. Yani şurada herhangi bir teknik direktör, Bülent Uygun'u dahil getirseler şu takım şurada Karagümrük'e en az 3-4 tane atardı.
Aynen öyle.
Ben dışarıdan en az 8-9 tane topçu getireyim. En az bir hafta çalıştırayım. Yemin ediyorum şu takımdan daha iyi top oynar. Fenerbahçe yazık günah, bu taraftara yazık günah.
Yazık, bunca taraftara yazık. Vallahi
Gerçekten yazık günah.
Teşekkür ederiz.
eyvallah.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Biz teşekkür
Şampiyon.
Sen neler düşünüyorsun abi?
Şampiyon Fenerbahçe. Biz Uşak'tan geliyoruz. Allah'ın izniyle Fenerbahçelilere hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Tamam.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Bugünü değerlendirecek hiçbir pozisyonumuz yok.
Neden?
Kayda değer net bir tane pozisyonumuz yok. Topa vuramayan futbolcularımız var. Topu 6 pas içinde ceza sahasında 2 pas yapamayan futbolcularımız var. Geldiği günden beri savunduğum tek şey, TEDESCO bu takımın teknik direktörü olacak adam değil.
Kim gelmeli?
Ben Manisa'dan geliyorum. 550 kilometre yoldan geldim.
Bu takımın başına eski değerlerimizi yoktan var edecek Aykut Kocaman gelmeli. Buradan Saadettin Saran Başkanımıza tekrardan sesleniyorum. Bu takımın ilacı Aykut Kocaman. Başkası olamaz.
Teşekkür ederiz. Nasıl değerlendiriyorsun bugün?
Başka halinde değerlendireceğim. Öncelikle Fenerbahçe çok şükür sadece futbol kulübü değil. Sabah öğlen voleybolda kazandı kadınlar. Öğleden sonra 3.30'da mağlup takımı basketbolda devirdik. Klasik bir gelişme ama söz konusu futbola gelince işte orada duraksıyorum. Orada neden duraksıyorum? Çünkü Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynamıyor. Şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynasaydı burada bu akşam en az 4-5 olurdu. Tamam, hakemlerini vesaire tenzih ediyorum. Tamam, malum takım hakemlerle offside'ımsı, penaltımsı, golümsü, oyumsu, boyumsu şeylerle şey oluyor. Ya elimsi ya
Gel abi.
şöyle söyleyeyim ya, adamın eline çarpıyor. Penaltı vermiyor ama eline çarpıp eline dokunduğu için eline dokunduğundan dolayı korner veriyor. Eline dokunuyorsa ceza sahasında penaltı. Bunun iki ya lamıcımı yok. Bunu Fenerbahçe olsa 30 saniye düşünmezler. Ama malum takımı olduğu zaman 6 dakika, 5 dakika, 6 dakika orada otopsi yapıyorlar ya. Ya sen neyi orada şey yapıyorsun?
Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim ama bu takım, ya bu hakemden de bu şekilde olmaz.
Kendine iyi bak. Babaya çok selam söyle.
Saadettin Saran'ın burada en büyük hatası ne biliyor musun? Ben diyor ki TFF ile uğraşmayacağım diyor. Geçen hafta ne oldu? Dün hatta. Puan kaybedecek. Bunlar bile bile devam edecek yani. Çünkü niye diyor ki ben konuşmuyorum. Konuşacaksın, daha çok konuşacaksın. Niye? Dile getireceksin. Biz de dile getireceğiz bunu.
Doğru.
Dile getirmeden hiçbir şey olmaz. Zaten bugüne kadar böyle şampiyon oldular. Bu böyle de gider yoksa.
Teşekkür ederiz. Nasıl değerlendiriyoruz? 3 puan.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün benim doğum günüm.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Bugün çok yakın bir arkadaşımın düğünü vardı, ona gitmedim. Evde eşimi, çocuklarımı bırakıp her zamanki gibi Fenerbahçe maçına geldim. Keyif aldık mı? Alamadık. Sebebi şu, yani takımda bir mental bir şeylik var, böyle yorgunluk var sanki. Yani bunu çözemiyoruz. Bir birlik, beraberlik, liderlik yok gibi görüyorum, gözlemliyorum. Yani nasıl düzeliriz bilmiyorum ama inşallah en kısa zamanda iyi olacağımızı düşünüyorum. Yenilsek de yensek de her zaman takımımızın başındayız.
O zaman kameraya doğru ailenize bir mesaj var mı?
Hepsini ayrı ayrı seviyorum. Fenerbahçe taraftarlarını seviyorum. Eşimi seviyorum. Bugün evlenen arkadaşıma da mutluluklar diliyorum. Bunu mutlaka yayınlarsanız sevinirim.
Yayınlayacağız.
O da beni belki affeder. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.